Ülker çikolatalı gofret. Nefis karamelize bisküvi lezzetiyle yeni. Hem de McVities ile beraber. Hadi deneyelim. Uzun zamandır bunu söyleyemiyordum. Ama şimdi söyleyeceğim. Bayıldım. Harika. Gerçekten harika. Yani başlarda nasıl bir şey çıkacağını çok merak ediyordum. Acaba yoğun bir karamelize vesaire olur mu diye düşündüm. Isırdım. Öyle içinde karamelize krema tarzı bir şey görmedim. Ya da böyle yoğun yoğun bir şey yoktu. Ama karamelize bisküvi tadını öyle bir hissediyorsunuz ki. Şöyle düşünün. Hem normal gofretini yiyorsunuz Ülker'in. Hem de aradan o karamelize bisküviyi de yiyorsunuz. Harika. Hepsi o kadar denge içinde ki. Bayıldım. Gerçekten bayıldım. Yani uzun zamandır bu kadar hoşuma giden ürün çok az gerçekten. Ne olmuş?